Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a VPN'le gireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Roblox burada. Roblox'a nasıl gireceğimi sorarsanız güvenilir bir VPN buldum. Oradan gireceğim. Şimdi ilk önce Google Play'e giriyorsunuz. Güvenilir bir tane daha VPN var. Proton VPN yazıyorsunuz. Ondan sonra bu VPN'i indiriyorsunuz. Bu VPN güvenli bir VPN. Böyle içi böyle. Bir tane daha VPN göstereceğim buraya. 1.1.1.1 çıkıyor zaten. Bir de böyle bir VPN var. Bunu da indirebilirsiniz. İkisi de güvenilir bir VPN. Şimdi VPN'i şuradan açıyorum ben arkadaşlar. Böyle VPN'i açtım. Oyunum biraz kasıyor VPN'de çünkü hem video çekiyorum arkadaşlar hem de VPN'le Roblox oynuyorum. Oyunum biraz kassa da güzel oldu. VPN'le birkaç kere girmiştim zaten. Burada oynadığım oyunlar gözüküyor. Sizinle bugün Doors 2'ye göz atacağız. Evet. Doors 2'ye göz atacağız. Ay sunucu girmedim. Uy, şimdi her şey olacak orada. Heh. Girdi. Şu an kasma donma yaşamıyorum. Sadece videodan dolayı yavaş oluyor. Yavaş hareket ediyor yani. Ama pek de sıkıntısı yok. Şimdi bazen hareket etmiyor, donuyor ya. Takılıyor yani. Şimdi oyunum yüklensin arkadaşlar, size haber vereceğim. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu. Beni Doors'tan attı. Herhalde bazı VPN'ler bazı oyunlara giremiyor sanırım. Onun için şimdi başka bir oyun bakacağız. Şimdi ne oynayabiliriz? Aramam lazım. Build the Waffle Crusher oynayabiliriz. Buna girelim arkadaşlar. Gemi yapma oyunu. Bakalım bunda her şeyimi sıfırlamış mı? Çünkü çoğunlukla eşyalarımı sıfırlamış arkadaşlar. Bunu sıfırlamış mı? Yok, sıfırlamamış galiba. Bakalım. En son böyle envanterimde bir şey var mı? Almamışım. Hoş, benim her şeyim sıfırlanmış mı? O sıfırlanmamış. Şimdi benim menüde bazı tekneleri bir yapmış o. Böyle bir tekne var. Yükle diyelim. Bu nasıl bir şey? Aa, slot boşmuş. Slot boşsa o zaman kendimiz bir gemi yapacağız. Ne yapabiliriz şimdi ya?
Düşünüyorum. Altını şu bloklarla döşeyelim. Arkadaşlar şimdi bunu da koyması zor ya. Ya. Ay senin. Arkadaşlar siliyorum. Böyle tamam, bu kadar yeter. Bunu yanlış yapmam değil mi ya? Böyle böyle teknemizi yapacağız arkadaşlar. Ya da ben niye uğraşıyorum ki? Şimdi hepsini temizle. Hayır hayır. Hayır öyle değil. Dünyadaki tüm parçalarını sildim. Şimdi biz bir taktiğimizi uygulayalım. Biz neden boşuna yoruyoruz kendimize? Bakalım taktiği yapacak malzemem var mı? Var. Ay senin böyle blok koyma şekline de başlayacağım ya. Bu ne ya? Ha, hareket et. Etmiyor da. Buraya ne koyacaktık? Bunu yukarıya kaldırıyoruz. Bunu yukarıya kaldırıyoruz. Lan bu ne? O ne lan? Neyse. Biz işimize dönelim. Böyle yaptıktan ulan. Buraya ne oldu? Deniz. Boş ver. Şimdi bunu seçiyoruz. Umarım bunu kaldırmamışlardır. Böyle 3 blok koyalım. Fırlat diyelim. Allah arkadaşlar işe yarıyor. Hala işe yarıyor. Yanlış yerden gittim. Şimdi arkadaşlar oyunu böyle böyle bitirmeye çalışacağız. Hayır hayır ya. Arkadaşlar ne oldu buna? Böyle uçuyor böyle. <gasps> Allah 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 Allah, aşağı inmemiz lazım.
Buraları geçiyoruz ama para kazanamayacağız arkadaşlar. Ne oluyor? Hayır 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 hayır. Hayır, ne oluyor? Ne yapıyor bu? Allah, kaldık. Şu an havaya doğru gidiyoruz ya. Bu ne oğlum? Şu an ne oluyor? <laughs> Havada bir insan. Oha. Arkadaşlar oyun bug'ı. Bug buldum. Ama ben şu an nasıl yürüyorum? Havada uçuyorum ben şu an. Ve oyunu bozduk galiba arkadaşlar. Biz şimdi oyunun kurallarına göre oynayalım. Yoksa oyunu bozduk. Şimdi bakalım. Epik kutu. Açalım. 15, 15, 18, 3, 1. Ney? 3, 1'i birleştir. 30. Ya üf. Neyse arkadaşlar şimdi. Böyle. Burada ne bize ne verdi onlarla yapacağım. Oy, obsidyen mi? Tamam. Şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Küçük bir alan yapalım. Küçük bir alanımız olsun ki arkadaşlar sonra vallahi şu şeyler taşıyamıyor. Üstü açık araba gibi yapacağım şimdi. Tamam, bunu böyle koyduk. Koltuğumuz nerede? Araba koltuğu. Araba koltuğunu da buraya koy. Şimdi arkadaşlar başka ne alabiliriz? Obsidyen. En önemlisi obsidyenlerimizi. Buraya böyle duvar olsun diye şöyle bir obsidyen döşüyorum. Tamam. Böyle. Altın bloğu koyduk mu arkadaş? Arkadaşlar 69 metal blokla da arkamızı şöyle biraz tavanımızı kapatalım. Böyle sürülüyor mu arkadaşlar? Sürüldüğüne göre buraları da kapatabiliriz. Artık rahat bir insan. Bismillah. Gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Ay, kontrol ediliyor.
Acaba yönünü mü değişiyor yoksa ilerleyebiliyor? Oha, ilerliyor. Ve arkadaşlar vallahi makine, makine değil de vallahi büyük bir şey yaptık. Biraz ayarı bozduk ama. Biraz sağa git. Biraz sağa gidince direkt sağa koyuyor. Allah Allah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aa! Saat geri gidiyoruz. Allah, burası çok zor olabilir bizim hızımıza göre. Yavaşlat şöyle. Hayır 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 arkadaşlar, hayır hayır. Hayır, geri git. Sola dön. Sola dön. Heh, geri git. Geri git. Şöyle şöyle. Tamam tamam. Ama arkamız bayağı hasar gördü gibi duruyor. Yavaş yavaş yavaş. Hadi böyle. Abi buradan engellerden de kaçmak için iyi bir fırsat olabilir. Nerelerimiz yıkıldı? Bayağı yıkılmadı. Aa! Hayır arkadaşlar. Uçuyor. Uçmak ne alaka? Uçmuyorum ama tüm taşlara çarpmadığım taş... Aa, çarpmadığım taş kalmadı. Heh, her tarafta taş var. Havada kelebek uçuyor. Gölgesini görüyorum. Sola dönsek şöyle. Böyle sağa gitsek tamam. Öldüğüm biyoma geldim. Ya biyom ne? Oğlum ben Minecraft'ta da ya bir ara Minecraft videosu artık. Spoiler. Hayır, geliyorlar kafamıza. Kafamıza. Oo! Hayır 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 hayır, geri geri. Geri geri gidiyoruz. Aga, ne popomuz nereye takıldı? Popomuz değil aslında. Geminin gövdesi. Oo! Oyunum çok. Çarptım. Çarp. Şöyle dön. Bu ne? Abi ben çarpıyorum ama artık çarpmam hiçbir şeye algılamıyor. Ay, aha gemi gitti. Ben niye buna binmedim? Diyor vallahi gemi gidiyor. Vallahi gemi gidiyor. Gemi gitti. Hayır, gemi gitti. Arkadaşlar artık böyle süzülebiliriz. Çünkü kanadımızı kırdılar. O takla attım. Ters takla attım. O da kırıldı. O da kırıldı. Hayır. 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 Yine <laughs> öldük ya. Ama ölmememiz gerekiyordu. Evet, hepsi öğretmenim ne alaka oğlum ya. Okullar başladı, beynim yandı. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuna girelim. Ondan sonra da video bitiyor. Bitiş videosu yapacağım. Bitiş videosu intro yap. <laughs> Bitişten sonra bir tane edit sizi bekliyor. Undertale edit sizi bekliyor.
Size bir Undertale edit göstereyim. Ya da bir tane başka bir edit işte. Boş verin editimi. Edit işte göstereceğim sonunda. O Breaking 2 3 çıkmadı mı oğlum? Titanic, Titanic. Speed Draw'a girelim bakayım çizim yeteneğime. Lan aç domuz ne? Çizim ne? Çizim yeteneğimi göstermek istiyorum. Aslında çizim çizemiyorum ama. 5 dakika. 5 dakika dedim. Nereye gidiyoruz? Skip. Oh, buramız şeyimi silmemiş. Buru yükleniyor şu an. Hem mücadeleymiş. Tema rüya. Ama adamlar rüya temayı şu an yapıyorlar. Ben de futbol oynayacağım. Ne oldu be? Diyor ki acemi birisi yap. Minecraft'ta taç kıran birisini yapabilirim. Evet, çok güzel bir fikir. Direkt etrafı griye mi boyasam acaba? Hayır, böyle değil. Böyle istememiştim ben. Renk setimi. Ben böyle istememiştim. Tuvalimi doldurmak üzere. Heh, tuvalimi doldurdum. Minecraft blokları. Buraya demir koyabilir miyim acaba? Şöyle bir elmas cevheri şöyle yapsak. Çok iğrenç bir elmas cevheri. Altında da kömür olsun. Tamam, şimdi buraya bir abimizi çizelim. Steve. <laughs> I'm and Steve. I'm and Steve. I'm and neyse geç git. Krem rengi Steve değil mi? Adamın ha, bu turuncu oldu. Acemi biri Steve. Steve'in saçı. <laughs> Steve'in saçı. Çok güzel bir Steve'in saçı abi. Şimdi bunu hayır, koyu değil. En açık renk şöyle. Böyle boyayalım Steve'e. Oğlum daha 3 dakika var. Ben de ne uğraşmıyorum.
Lan dur ya, rengi kaybet. Tam siyah renk, şöyle vücut. Oh, oh! Abi ya yeter artık. Şu Steve şöyle ayakları. Sonra da bacakları. Sonra da kolu. Şöyle madenci kol. <coughs> Ay Steve senin benim. Hey Steve. Tamam. Çok güzel bir Steve. Düm düm. Steve yaşasın mı? Steve mutlu oluyor. Steve'in elinde kazma. Ama ben burayı boyamak istemiyorum ki, sarı. Adamın kıyafeti sarı vallahi. Şöyle. Valla Steve yaparken çok odaklanıyorum maalesef. Yani kazma, eline kazma yapalım. Kahverengi bir renk olsun. O da demir kazma. Öyle şöyle yapalım. Tamam, bence çok güzel bir resim oldu. Evet arkadaşlar, böyle bir resim oldu. Bakalım turda ne olacak? Biz dostlar futbol oynayalım. Dım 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 dım. Ben futbol oynayacak birisi yok ki. O zaman piyano çalalım. O herkes bitirmiş buna bak. Benim de maymunum varmış. Maymun maymun. Evcil hayvan almam lazım. Köpek. Fare. Fare neden kediye benziyor? Kedi de fareye benziyor. 31.
3, 2, 1. Hadi bakalım ilk kimin resmi çıkıyor? İlk kimin resmi? Bu ne? Acemi bir kişiye benzemiyor. 1 puan. Ha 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 ha. Oğlum o ne lan? Oraya bir şey çiz. Ha, benim resim. Minecraft çizdim. Minecraft Steve. I'm and Steve. Neyse, Steve çok iğrenç o. Steve elmas kal. Biraz acemiye benzemiyor ama meme yapmaya çalışmış galiba. 3 verir, 2 veririm. 2 puanı hak ediyorsun kardeşim. Bu ne lan? Lan bu ne, kara kedi yapmışım. Ben buraları sansürleyelim. Heavy. Bu ne lan? Bu adam bir şeye ben 0 puan veriyorum. Bu ne oğlum? Muza benziyor. Ya kazanan kim ya? Ben birinci olmuşum. Aa, ikinci olmuşum. Yaşasın. İkinci olan benmişim. Evet. Turun amacı noob'muş. Oğlum ben de acemi sanıyorum. Neyse. Böyle Türkçenin. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle daha fazla VPN'le Roblox'a girme videoları istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya 10 like atmayı, 10 like değil, 3. Evet, 3 like atmayı unutmayın. Görüşürüz bebe.